Ünlü oyuncu Cenk Torun, Çılgın Bediş dizisinde canlandırdığı Oktay karakteriyle uzun yıllardır adından söz ettiriyor. Ancak son günlerde gündeme gelen boşanma davası ve ortaya atılan iddialar, magazin dünyasını salladı. 2001 yılında turizmci Nevin Torun ile hayatını birleştiren Cenk Torun'un, 24 yıllık evliliğinde yaşanan şiddetli geçimsizlik ve zina iddiaları, eşinin İstanbul Aile Mahkemesi nezdinde açtığı boşanma davasıyla tavan yaparken, ünlü oyuncunun açıklamaları ise iddiaların ne kadar ciddiye alındığının göstergesi oldu. Nevin Torun, evlilikleri süresince maddi desteğin eksikliği ve tek başına evin tüm masraflarını karşılamak zorunda kaldığını iddia ediyor. Dilekçesinde, kendisi ve çocukları için 300 bin lira nafaka ile maddi ve manevi zararın tazmini amacıyla 40 milyon TL tazminat talep ettiğini belirtti. Evliliğin ilk yıllarında uyumlu bir hayat süren çiftin, zamanla yaşadığı şiddetli geçimsizlik ve güven sorunları Nevin Torun'u boşanma yoluna sürükledi. Boşanma davasının en çarpıcı iddialarından biri, Cenk Torun'un dizi setindeki rol arkadaşı Faslı oyuncu Mahassine Merabet ile yaşadığı yasak aşkın varlığına dair. Nevin Torun'un sunduğu dilekçeye göre, dizi çekimleri sırasında, PR adı altında başlayan çekimlerde iki oyuncu arasındaki samimi temaslar birbirlerinin vücutlarına dokunma, omuzda taşıma, belden sarılma gibi eş tarafından rahatsız edici bulunmuş. Buna rağmen, Cenk Torun'un menajeri bu durumun önemsenmediğini ve ünlü oyuncunun sosyal medya hesabını Merabet ile çekilmiş samimi fotoğraf ve videolarla doldurduğunu iddia ediyor. Dava dosyasına eklenen diğer detaylar da dikkat çekiyor. Nevin Torun, Cenk Torun'un dizi setine götürdüğü çantasından cinsel kuvveti artırıcı bir ilacın çıkarıldığını ve bu ilacın kullanılmış olduğunu iddia ediyor. Oyuncunun, eşine sorduğunda ise bu ilacı prostat büyümesini engellemek amacıyla kullandığını söylediği öne sürülüyor. Ayrıca, Merabet ile aralarında cinsel birliktelik olduğundan şüphelenen eş, ünlü oyuncunun ona pırlanta yüzük, kolye, aksesuar ve saat gibi kıymetli hediyeler aldığını, hatta para alışverişine dair delillerin de mevcut olduğunu dile getiriyor. Nevin Torun, bir internet şirketi aracılığıyla ev telefonunu arayarak eşinin Sarıyer'de başka bir ev tuttuğunu öğrendiğini ve bunun röportaj bahanesiyle evden eşyalarını taşıdığını aktardı. Buna ek olarak, Nevin Torun, Cenk Torun'un bekar hayatına özendiğini, kendisini boşanmış biri gibi göstermeye çalıştığını ve kayınvalidesinden yeterli desteği görmediğini ifade ediyor. Ünlü oyuncu, geçtiğimiz günlerde Posta Gazetesi'nde Alev Gürsoy Cimin ile yaptığı röportajda, "Gerçekte aşk bana tehlikeli bir şeymiş gibi geliyor. Çünkü insanı olduğu karakterin dışına çıkartabiliyor, tehlikeli bir hale dönüştürüyor. Kendini aşka çok kaptırırsan yolu şaşırırsın."